Vatanseverler Partisi kurucu Genel Başkanımız Yıl- Yılmaz Gülümser'le beraberiz. Başkanım nasılsınız?
Valla Türkiye'de birçok yerde, bölgede depremler olduğu için e, hüzünlü, üzüntülü, kaygılıyız. Dileriz can kaybı artmaz. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, kalanlara da sabırlar diliyoruz. Devletimiz her zaman üstesinden gelecek güçte ve kudrettedir. Devlet, millet yardımıyla inşallah bu sınavı da hakkımızda hayırlısı olsun. Beraber birlikte atlatacağız diye düşünüyoruz.
Evet. Peki ne düşünüyorsunuz başkanım bu depremler hakkında?
Şimdi bunlar afet tabii, yani insanların gücünün, iradesinin dışında e, hani yer kabuğunun tetiklemesi, orada bir enerjinin açığa çıkması, bizim de hani deprem bölgesinde bir fay hattında olan bir ülke olarak, yaşayan vatandaşlarımız olarak mutlaka e, bunlarla eninde sonunda karşılaşacağız. İsteriz ki can kaybımız az olsun, yıkılan binalarımız az olsun. Bunda mimari ve mühendislik konularında da önlem almamız gerekiyor. İşte fay hatlarında elimizden geldiği kadar şehirleri daha sağlıklı bölgelere kaydırmamız gerekiyor. Ayrıca e, her şey tabii ki tevekkül, dua, mutlaka niyazdır ama e, halkımızda deprem fay hattında yaşıyor olmasını bilinçlendirmemiz gerekiyor. Şu anda bakıyoruz deprem çantası yok, kılık kıyafet yok, hazırlık yok, bir şey yok. Her an deprem olacakmış gibi hazırlıklı, hiç deprem olmayacakmış gibi de rahat yaşamamız gerekiyor.